Ben Kartal otuz ikinci Noteri Vedat Korkmaz. Bugün burada e, TOGG akıllı cihazı almak için sıraya giren insanlar arasında bu sonuca ulaşabilenleri tespit etmek için bulunduk. Ve bize toplam yüz yetmiş yedi bini aşkın kişinin, e, katılımcının olduğu bir liste teslim edildi dijital ortamda. Biz bunun içerisinde e, bir e, çekiliş yaptık ve tamamıyla bu yüz yetmiş yedi bin kişi içerisinde e, dijital ortama aktarılan bilgilerden yaptığımız e, toplam kırk bin kişilik bir e, çekiliş gerçekleştirdik. Bunların yirmi bini asıl, asil, yirmi bini de yedek olarak belirlenmiş oldu. Bunları e, çekilişini gayet e, güvenli bir ortamda yaptık ve e, dijital ortamda yapılan bu çekilişin sonucunu bir tutanağa bağlayarak ve e, ayrıca devamında e, kağıt ortamına aktarılan işleminde tasdiki işlemlerine geçtik ve şimdi de bunun e, sonlanması aşamasındayız.